bin sekiz yüz yetmiş ve bin sekiz yüz seksenli yıllarda yaşamış diğer sanatçılar gibi Van Gogh da birbirini tamamlayan renklerle çalışmaya özen göstermiş. Bir rengin diğerini nasıl güçlendirebileceği, maviler ve turuncuların bir araya geldiklerinde nasıl güçlü bir duygu yaratabilecekleri, bunların hepsi düşünülmüş ve bu tabloda uygulanmış. Bu resmin Van Gogh'un gördüğü bir manzara olduğunu tahmin etmiyorum. Tamamen anılarının ve hayal gücünün bir ürünü olmalı. İnsan yine de bu kadar bariz ve enerji dolu olan fırça darbeleriyle bu tablonun dönemi için ne kadar sıra dışı ve cesur olduğunu düşünmeden edemiyor. Bilinen birçok eserinin aksine Starry Night, Van Gogh'un görerek deneyimlediklerinden bağımsız bir manzara. Sıra dışı fırça darbeleriyle gelen, bozulan formları ile soyut bir eser olsa da çok da zorlayıcı olmayan, son derece radikal olan bir soyutlama söz konusu.